Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber sultan mezesi yapacağız. Patlıcanlı, biberli, nohutlu ve yoğurtlu bir mezemiz bu. Yılbaşı yaklaşıyorken yılbaşı sofranızda ya da davetlerinizde, özel misafirleriniz geldiğinde yapabileceğiniz çok kolay bir tarif. Şimdi tarifimizi yapmaya başlayalım. Malzeme listesini yine açıklamalara ekleyeceğim. Tarifin nasıl yapıldığı da açıklamada yine aşağıda yazıyor. Oradan kontrol edebilirsiniz. Kırmızı biberlerimizi ve yeşil biberlerimizi gelişigüzel doğruyoruz. Kırmızı biberlerimizi doğradık. Şimdi aynı şekilde yeşil biberlerimizi de doğruyoruz. Çok küçük olmasına gerek yok. Fırına girecek zaten. Fırında da biraz küçülecekler. Yeşil biberlerimizi de aynı şekilde doğradık, bitirdik. Şimdi patlıcanımızı doğrayacağız son olarak. Patlıcanlarımız da bittikten sonra fırın aşamasına geçeceğiz. Doğradığımız malzemelerin üzerine bir tatlı kaşığı tuz serpiyorum. 2 yemek kaşığı zeytinyağı döküyorum. Tuzunu ve yağını iyice yedirip 200 derece önceden ısıttığım fırında patlıcanlarım pişene kadar bekleyeceğim. Dökülenleri de toplayacağım tabii. <laughs> Bu arada kanalıma abone olmadıysanız lütfen kanalıma abone olup yorum yapmanızı rica ediyorum. Sayfamın büyümesi için desteğinize ihtiyacım var. Şimdiden teşekkür ederim herkese. İyice karıştırdığım harcı fırın tepsime aldım. Dediğim gibi 200 derece de önceden ısınmış fırınıma yolluyorum. Ara ara fırınımızı açıp böyle üstten bir karıştırarak her tarafın eşit şekilde pişmesini sağlamamız lazım. Buna dikkat edelim lütfen. Karıştırarak pişirdiğimiz sebzelerimiz hazır. Şimdi bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Şöyle patlıcanlar iyice pişene kadar bir güzel karıştırarak pişirdik. Mezemizin devamında nohutlarımızı yağ koymadığımız tavaya öncelikle bu şekilde alıyoruz. Nohutun kendi suyunu çekmesini bekliyoruz. Daha sonra yağını ilave edeceğiz. Nohutlarımızın suyunu çekmesi için tavamızda birazcık karıştırıyoruz. Nohutlarımız gördüğünüz gibi suyunu çekti. 3 yemek kaşığı sıvı yağ ekleyeceğiz. Ve onunla da bir süre karıştıracağız. Ve daha sonra baharatlarımızı ekleyeceğiz.
Ben şimdi siz yokken yanlışlıkla tuz attım buna. Bir tatlı kaşığına yakın. Ama tabii siz tuzlu tatlı nasıl seviyorsanız ona göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi kimyonumuzu ekleyeceğiz. Bir tatlı kaşığı ekledim. Ha, çay kaşığı, çok pardon. Bir çay kaşığı şimdilik yeter. Sonra tadına göre bakarız. Toz pul biber ekliyorum. Tatlı toz pul biber. Çünkü acı çok yakışmıyor bu tarife. Çıkartamadım. Araya da reklam girdi, neyse. Bir çay kaşığına da yakında toz pul biber ekledim. Şimdi bunu güzelce karıştırıyoruz. Yarım çay kaşığı da karabiber ekliyoruz. Nohutlarımızın biraz çıtırdaması için böyle karıştırarak başından ayrılmadan çeviriyoruz. Bir sonraki aşamaya geçiyoruz şimdi. Nohutlarımızı kenara aldık. Şimdi fırında pişirdiğimiz sebzelerimizin üzerine yoğurdumuzu ekliyoruz. İlk etapta 4 yemek kaşığı yoğurt, 1 yemek kaşığı süzme yoğurt olarak planladım. Tabi değişkenlik gösterebilir. Ben bunu bir karıştırıp geliyorum. 4 normal yemek kaşığı yoğurt, normal yoğurt ve 1 kaşık süzme yoğurt gayet ideal oldu. Görüyorsunuz. Şimdi baharatladığımız ve pişirdiğimiz nohutları üzerine eşit bir şekilde dökmeye çalışıyoruz. Sultan mezemiz hazır. Şimdiden yapan, yiyen herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Görüşürüz. Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size kolay bir meze tarifi yapacağım. Daha önce sultan mezesi çekmiştik. Şimdi de havuç tarator çekeceğim. Gördüğünüz gibi 5-6 tane havucum var. Bunların kabuklarını soyup hazırlayacağım. Bu şekilde. Havuçlarımızın hepsinin dış kabuklarını soyduk, hazırladık. Rendemizin şu büyük tarafıyla hepsini rendeleyeceğiz. Havuçlarımızı rendeledik. Üstüne şöyle hemen 2 yemek kaşığı sıvı yağ ekliyoruz ve kavrulmaya bırakıyoruz. Suyunu çekene kadar kavuracağız. Havuçlarımız çok güzel suyunu saldı ve çekti. Şimdi bunları soğumaya bırakıyoruz ve bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Havuçlarımızı soğuttuk. Şimdi yoğurdumuzu ekliyoruz. Ben açıklamaya zaten kaç kaşık yoğurt eklediğimi yazacağım. Şimdi öncelikle göz kararı yapıyorum. 5 kaşık bir ekledim. Birazcık tuz serpiyorum. Yaklaşık bu da 1-1,5 çay kaşığı kadar. Biraz da sarımsak tozu serpiyorum ama isterseniz siz çiğ sarımsak da koyabilirsiniz. Bu tamamen sizin zevkinize kalmış. Bu da yaklaşık yarım çay kaşığı kadar bir sarımsak tozumuz oldu. Havuçlarımızın biraz suyu yok gibiydi. <laughs> O yüzden diri duruyor ama rengi gayet güzel bence. Sarımsağın kokusu hemen sardı buraları. Gördüğünüz gibi yoğurdumuz az geldi. Ekliyoruz. Ben unuttum kaç kaşık olduğunu, siz yorumlara yazarsınız artık. <laughs> Tabii arada karıştırırken kaç kaşık olduğunu saydık. 10 kaşık oldu. Cevizim var. Şöyle küçük küçük kırdım. İsterseniz siz biraz tavada çevirip de yağda ekleyebilirsiniz. Ama ben bugün çiğden koymayı tercih ettim. Bu şekilde sunuma hazır. Siz diğer işlerinizi yaparken havuç kavrulup yoğurdunu eklediğinizde çok kolay bir tarif ortaya çıkmış oluyor. Şimdiden yapan, yiyen herkese afiyet olsun.